Evet, şimdi Vinales'teyiz. Vinales'te mu- muhteşem bir geziye çıktık ve Don Pepe ile beraberiz. Don Pepe'nin torunuyla beraberiz. El Francesa e, ismi ve şimdi mükemmel bir Vinales gezisine hazırsanız başlıyoruz.
Que venga para acá para fumar tabaco y tomar vitamina R.
Ya Vitamine R.
Eh, vitamina R.
Vitamine R dediği Rom.
Three limestone, but no more trees.
Evet, Vinales'teki ilk saatlerimizde yediğimiz yağmura ne diyorsun?
They began to paint. But not only the art,
Saçlarıma bakar mısınız? Resmen perişan.
Çekemedik bile bak, öyle söyleyeyim yani.
it took them four years, but with support from twenty or twenty-two local farmers.
Çok kötüydü. Yani bardaktan boşalırcasına yağdı. Bizi Havana'dan yedi gibi aldılar.
So using scaffolding and ropes hanging, they spent four years painting
O zamandan beri yağıyor. Yağmur yağıyor yani.
Buna yağıyor denmez.
dinosaurs, ammonites,
Bayağı.
Başka bir şey demek lazım buna.
Başka bir şey demek lazım.
megalodons, another prehistoric animal that you're going to see.
E, yağmurun dinmesini bekledik. Şimdi aslında ilk defa yeni arabaya bindik diyebiliriz.
Uh, where we stopped, we stopped not too far from that painting.
Şimdi yavaş yavaş gezeceğiz. Bundan sonra yağmur gözükmüyor ama belli de olmaz.
Uh, this is corn, example corn, and we are already entering the center.
Ee, bakalım heyecanlıyız. Başımıza neler gelecek. <laughs>
Evet, yağmur bitti ve biz yürümeye başladık şimdi.
Nasıl ama safari kombinim?
Bir, bir saatimiz falan kayboldu ya bu yağmur yüzünden.
Evet ya, o üzücü oldu. Ee, ama şimdi en azından keyifli. İnanılmaz yeşil. O güzel oldu. Bak yağmurdan sonra renkler inanılmaz canlı oldu. Şimdi de yürüyoruz. Ee, tütün neyine gidiyoruz?
Tütün çiftliğine.
Tütün çiftliğine gidiyoruz. Çamurlu yollardan.
Puro, sar, puro sardıracağız orada.
Evet, hadi bakalım. Oh, arkamdaki işiyor.
Evet şimdi eyvah.
<laughs> Şarıl şarıl. İlk defa atış hevesi gördüm.
Evet, şimdi pina colada içmeye gideceğiz bir çiftliğe. Yerler inanılmaz felaket çamur olduğu için hepimizi ata bindirdiler.
Çamur. Ama atla gitmesi bence daha keyifli.
Evet.
Bana da ekibin en küçük atını verdiler. Yani büyük ihtimal eşekten hafif kırma.
Çünkü ekibin en küçüğü sensin.
Baksana en küçüğü bu. Midilli gibi bir şey.
Ebrar seninkinin bir saçı başı dağınık ha.
Hayır, bir de herkes top herkes topraktan gidiyor.
Sürekli çamurdan gidiyor.
Benimki en çamur olan yere gidiyor bak. <laughs> Ya evladım, hızlı anam. Hızlı, hızlı bir tane. En çocuk olduğu için benimki. Heh. <laughs> Ya yiyeceğim ya. Çirkin ama tatlı.
Y esta canción está especialmente dedicada a todos los migrantes del mundo entero.
İnanılmaz güzel. Erinç hemen sen de dene.
So this is honey.
Ben kamerayı alayım. Bir bak tadına.
One of the ingredients in our piña coladas.
Mükemmel. Ya kendileri yaptılar, getirdiler.
Natural, as I explained, from uh, nearby uh, beehives.
Bilgiyi Erinç versin. Ben şimdi kamerayı alıyorum. <laughs>
This has
Ebrar denedi, çok beğendi.
Or cigarettes. I don't remember.
Ay çok güzel ha.
Well, cigars. It's like twenty cigars and a hundred cigarettes.
Şimdi buradaki pina colada'nın e, asıl olayını söyleyeyim.
Anyway, I'll give you I'll give you uh, an advice.
Bütün meyveler taze o an üretiliyor.
If you buy cigars, don't declare when you arrive in America, just in case.
Ve şöyle bir durum var. E, fabrikasyon olanlardan farkı da şu diyor rehberimiz.
I have everything in my very
Diyor ki
Exactly.
suitcase.
That's what most
diğerleri şeker içeriyor diyor.
Like I got about the
people do.
Burada diyor şeker
honey with my all my
That's what most people do.
olarak kullanılan şey bal.
They don't declare. I mean, going back to America, going back to uh, Australia, any European country, it's okay.
Ve bal da hemen arkada bir arı çiftliği var. E, ve o arı çiftliğinden elde ettikleri balla bu pina colada'yı yapıyorlar.
But in America, they're more strict about I
O yüzden işte bu kadar tadı inanılmaz güzel oluyor.
Anlatamayız ya. İçmeniz gerekiyor yani. O kadar güzel.
Ay çok güzel ya.
But just in case.
Üstüne tarçın ekmişler falan. İnanılmaz. Tarçındır herhalde bu. Tarçın ya.
Evet, tarçın.
That's how it works for the almost all, all over the world, fifty. But I
Süper. Atını park ettim.
Atımı park ettim artık. Puro içmenin zamanı.
Entero. Dejamos familia, barrio y el hogar. Se vino cuesta arriba y la vida volvió a empezar. Simpleza fue la magia que nos echó a caminar. Un par de fotos y coraje, la memoria, el equipaje. Siempre, siempre atento, siguiendo cada movimiento. Siempre, siempre atento. Tengo una idea, tengo un invento.
Nasıl?
İnanılmaz kokuyor ya. Öyle böyle değil.
first, first they just dry.
İnanılmaz kokuyor.
Ah, here? No, they don't dry. They get cured.
Şimdi bunlar bu kokladıklarımız şeyler. Kurulanmış puro yaprakları. Şu an burası da zaten birazdan anlatacağım zaten.
Some, but they are still a lot more moist than after three months drying.
Ee, şu an o kadar çok konuştu ki bu bilgileri toparlayıp anlatacağım, merak etmeyin size.
Actually, eh, es decir, préndeselo.
Şimdi ucuna bal sürdü.
¿Cómo está eso? ¿Te quedas aquí o no te quedas?
Ballı puroyu içiyoruz. Şu an var ya
De una vez ya, mejor.
Ah.
gerçekten ne kadar farklı olduğunu anlıyorsunuz yani.
Consigo la visa permanente o algo así. ¿Y qué pasa si, bueno, te enfermas, me imagino que más, ¿no? Más rápido si
No,
Aa,
lo, si lo
Çıkmadı biraz daha.
sürecek.
me lo fumo el fin de semana en
inhalas o qué. ¿Por
No, eso.
la, en La Habana.
qué no se inhala?
Un socio que fuma.
Tragar.
Como un cigarro. Ajá, por- o sea, sacas el humo, pero no, no lo pasas.
No, eso no se, no se traga el humo.
Si casi nadie que fume tabaco eh, se traga el humo.
İnanılmaz.
¿Por qué? Por, o sea, obviamente por la salud, claro, claro.
Porque es dañino, porque es malo para la salud, claro.
Şimdi
No es,
Pero es mucho
yavaş
nunca está mal.
peor que un cigarrito de...
yavaş anlatayım.
No, un cigarrillo es peor, porque además de la nicotina, no chemicals, it's only tobacco.
Bak şimdi gel benimle Ebrar. Şimdi puromu içerken size nasıl olduğunu anlatacağım.
But also by avoiding to swallow or to inhale is even better.
Şimdi öncelikle en alt kata ilk topladıkları yaprakları asıyorlar, tamam mı?
So you never get lung cancer nor anything like that when you don't inhale.
Sonra yavaş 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 kurudukça yukarı çıkartıyorlar. Şimdi bir yukarı bak Ebrar.
That you could have if you smoke too many every day.
Dön şimdi bana.
But uh, it, but but still, I I I think we don't have a lot of uh, examples of that.
En kuru yapraklar yukarıda ve bu yaprakları aldıktan sonra, kuruduktan sonra şu kenarlarını öncelikle yırtıp atıyorlar.
So I, I know a lot of people like him who have been smoking all their lives, and I'm not saying that never ever, but uh, it's not a, an extremely common thing.
Çünkü orası yüzde yetmiş beş nikotin e, varmış ve oradaki yüzde yetmiş beş nikotin büyük bir bağımlılık yaratıyormuş.
I can explain better, but I, I do know that among other reasons,
Bu yüzden de bunu direkt atıyorlar.
Daha sağlıklı olması açısından.
Quality is similar. It's not, there isn't a big difference in quality. Sometimes he has told me this is a little bit better, but not much better. No.
Ne diyor?
And it's good that he's honest about it, because otherwise he say, ah, tell them to buy this one, he's making more money.
Sadece şey varmış. E, kalınlıkları farklı.
It's ten rather than five. No, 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 no.
E, şeyleri farklı değil diyor.
He always told me that quality is not, there
Kaliteleri farklı değil diyor. İki tip varmış da.
Hı hı.
isn't a big difference between the quality of this and this, but more, more tobacco leaves were used.
Bir bizim bize yaktıkları, bir de daha büyük olan. Şimdi özel hediyelerimizi aldık. Türkiye'den bir sürü sipariş almıştık.
Okay.
Şimdi onları teslim etme zamanı.
Anyone else? Oh, are we ready?
Ne kadar aldın?
Ee, tanesi on dolar, beş dolar var, on dolar var. on dolar olan biraz daha kalın.
Not yet.
Kalitesi fark etmiyor. Ama beş dolar böyle bir de Royal Palm yaprağına sardılar onu. Onlar üç dört
Cortarlo.
It's only
sene
¿Qué parte? ¿Qué parte
windy right now.
bunu
se corta?
Esta parte.
e, süresini uzatıyormuş. Yani üç dört sene o palm yaprağının içinde kalınca
¿Quieres cortarlo para montar el caballo?
Ah, sí, perfecto.
Claro, ya te lo llevas sin la ceniza.
taze taze içebiliyormuşsunuz.
Ah, perfecto.
So they've been next in, in, in a couple of months in May, they've been married for forty-one years.
Şimdi hem kahve içmeye hem yemek yemeye başka bir eve geldik, çiftliğe geldik. Size kahve yaptıkları yeri
Next May.
Ah, congratulations.
göstereceğim, filtre kahve.
Eh, felicidades por pronto, pronto,
Gracias.
Burası.
cuarenta y un años juntos.
Burası kahve makinesi.
Déjame lavarme la mano.
Ah, yeah.
Buraya kahveyi koyuyorlarmış. Buradan akıyor.
Böyle demleniyor yani.
Bak böyle demleniyor. Burada da su var.
Evet.
Şimdi içeceğiz. Heyecanlı.
Bir masaya oturdun Ebrar.
Evet, çok güzel bir sofra hazırlamış ev sahibi bize.
No, yeah.
Bak. Papita.
Gösterelim.
By the way, I mean, you can start
Papita ev sahibimiz.
Evet, çok güler yüzlüler.
with anything, but we often, the
Bu yuka. Şunu göster.
Ooh, that sounds
soup,
Şu yuka
delicious.
Koyu
meyvesi.
the soup.
olan tatlı
Oh,
So I recommend you to start with
patates.
Evet, diğeri de yuka.
this soup.
Yuka.
Aynen.
See, the first,
Şu
shoot a photo.
this is
çorba gibi bir şey o.
Evet, bu ana yemek.
Evet, ana yemek.
Böyle bir türlü, türlü gibi.
ajiaco, ajiaco soup.
Sebze çorbası gibi.
Şu e, barbunya'ya benziyor.
Sorry, um, yeah, uh,
Barbunya değil o. Siyah pat şey.
Ha.
E, fasulye.
Mugatana.
Fasulye, siyah fasulye.
Black beans diye geçiyor.
E, pilavlar var. Şu da çıtır
I assume you know both, both those are.
O size söylediğimiz o şey. E,
muz kızartması.
evet, plantina diye geçiyor.
Uh, so, so it's basically a rice noodles in the bottom with a little bit of salad, and then
Ve asla şekerli değil. Biraz patates kızartmasına benzemiyor, sert ama tadı çok güzel.
Evet.
they grill pork, little round pork meatballs.
Hmm.
Oh yeah, something, and then they grill it on straight up charcoal, and they serve that on the top, and then you get nyuk mum, which is fish sauce, lime, Chili,
Şimdi yiyeceğiz afiyetle. Hmm. Thank you.
Enough like that?
garlic.
Evet, evet, evet.
Okay. By the way, before I forget, uh,
Hadi bir dene bakalım.
Hadi bakalım.
they always advise us to put a piece of sweet potato inside that soup because they
Mm-hmm.
Şaka.
Her şey kendi üretimleri bu arada.
match very well together.
Evet.
Şimdi tavuk var diğer yerde.
Ee,
Please. Tavuk var diğer yerde ve şeyde de.
Muchas gracias. No.
Tavuk değil, bizim tavuğumuz dedi.
Looks good.
evet. Ve şu an şunun tadını
Yeah, chuck a bit in. This cassava we had in Fiji. Oh, there you go.
anlatamam. Bir şey var ama ne var?
Lost it. That's right. Three seconds. It's still good.
Bal bak bu bal kabağı gibi bir şey ama tatlı değil. Çok güzel bir değişik bir tadı var.
You guys have that in Mexico? The three second rule? Yeah, yeah.
Erinç belki daha net anlatır.
That's a good job on Yeah, I think so.
Evet.
Harika. Şimdi sen anlatmaya dene. Bakayım tadını neye
Çok merak ettim
Uh, that's not going to look
benzeteceksin.
ya.
good on an Instagram account, Kylie.
Ay çok güzel.
Well, we've got an Instagram account, but I don't know when it was
Ah,
Ne bu? Bir dakika.
last updated. I don't think we even probably know the login.
tadı bir şeye benzemiyor ama çok güzel.
This looks delicious.
Anlatamayacağım.
This, this is soup is
Ay, çok lezzetli.
Gelmedi bana.
delicious.
Oh, I can smell it.
Ama inanılmaz bir şey yani.
Bon appetit, that's French.
Evet, dur bal kabağını da yiyeyim.
Bon appetit, buen provecho.
Provecho.
In Spanish, of course, provecho or
Provecho.
Afiyet olsun.
buen provecho.
Provecho.
Çok güzel ya.
Provecho, is it?
Afiyet olsun.
Okay.
Teşekkürler.
Gracias.
Bu
Evet.
But another reason why they continue to do that, apart from tradition, is that uh, they have quite a few mango trees around.
gördüğünüz mango. Ee, eski bira şişelerini teneke şişenin içini temizliyorlarmış. Mangoyu koyup kıs kıs kıs
They definitely have more coffee
Çok kısık ateşte.
çok en kısık ateşte pişiriyorlarmış.
than mango. But when, when uh, they're in the middle of the mango season,
Çok bakalım şeker ve tat, hani hiçbir şey yok dedi.
Su yok, su yok, şeker yok.
Su ve şeker yok.
it's too many mangoes for them to eat.
Mm.
So what do they do? They make some jam and they keep it for, uh, for a while.
Oha. Bayağı püresi ama çok da tatlı.
Ya les expliqué que no solamente por la tradición, sino porque cuando llegue la temporada de mango hay tantos mangos que no se los pueden comer todos.
Nasıl? Oo. Harika.
Beğendin mi?
Entonces hay, hacen esto y tienen
Evet.
Şöyle bir
Bu arada
mermelada.
daha göstereyim de.
hemen dön bir şey.
Yeah. See, I don't eat mangoes, but this is delicious.
Şehir merkezine yirmi yıl önce elektrik gelmiş. Buraya ise bu e, köye ise yedi yıl önce.
For example, my parents have a mango tree
Yani
Bu oradan kalma bir
in their backyard and they make
e, evet tatlı.
alışkanlık.
mango jam, but they do use sugar.
Sugar. Mm.
Nasıl ama muazzam bir deneyim yaşadın şimdi.
Evet. Şu an var manzara da çok güzel.
Of course, once we are back from the cave, Rene or Papita will explain about coffee.
Evler de çok güzel. Çok beğendim. Çok tatlı, huzurlu bir yer ya.
We're drinking coffee.
Kadın deminki tavuğu kendi tavuğum dedi ya esprisi çok tatlıydı. <laughs> Çok güler yüzler bir de değil mi?
Evet evet.
Şimdi kahve içeceğiz. Kahveyi merak ediyorum.
Kahve hazırlanıyormuş gibi durmuyor ama sen bilirsin yine. Kesin dediler mi?
So, so the mangoes like
Ben öyle anladım.
Evet.
a bit of an orange.
Öyle anlamak istemişsin gibi.
Oh, they're a little bit of a reddish tinge to it.
<laughs> Bilmiyorum. Ben öyle anladım. Ah.
I think having fun is great.
Tanıştırayım mı? Yemek yediğimiz ev sahibi Pepe. Onunla beraber mağaraya yürüyeceğiz. Ee, ve mağaraları gezeceğiz. Yine prolarımız şeyde, ağzımızda tabii.
Hiç burada puro içeceksin.
Benimki söndü. Benimki söndü, yapacak bir şey yok. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Şu an mağaraya doğru yürüyoruz.
Bu arada yağmur yağacak gibi farkındasın değil mi?
Yağacak gibi de hadi inşallah. Ama muazzam ya. Ya gerçekten kafayı yiyeceğim şimdi şu doğal güzellikten.
Elinden de purosunu da asla bırakmıyor.
Hayatta bırakmam. Dur bitecek gidene kadar.
Bu arkamda gördüğünüz <laughs> ağacımsı şey, ağaç yani. Kahve. Kahveymiş bu yapraklar. Kokluyorum. Bakalım kokusu var mı?
Big one.
Koku yok. Yani bu kahveymiş. Nasıl kahve ya bu?
Esta es la naranja.
Kahve çekirdeği var işte yavrucuğum şeyde.
Hani nerede?
But this is not the, the sweet, sweet
Aha bak diplerinde.
Ha, şu çekirdek miymiş?
type of orange, but the one you call uh, sour or bitter
Evet. O daha olmamış ama işte.
Ha.
oranges they use for cooking.
Bu arada iki üç sene önceki bir fırtınada, yani şey kasırgada daha doğrusu, şu
Hı hı.
Let's hear more about
ağaçlar birbirlerine girmiş. O yüzden böyle garip bir ağaç oluşmuş ortada.
Bu arada şaşırmam çünkü sabah bayağı fırtına vardı. Burada buranın fırtınasını hiç düşünemiyorum.
Kasırgasını.
Kasırga. Hola. Hola. Küba köpek seni. Hola.
Kübalı köpekle İspanyolca konuşman da.
Ne haber? Hola.
Evet, şimdi bize burada e, kahve ağaçlarıyla alakalı bilgiler verdiler. Şimdi burada Papita ve Rene. Karı kocalar zaten. Sabah yedide çıkıyorlarmış. Şimdi şu yaprağın tam ucunda şeyler var.
Yakınlaştırıyorum.
Bu işte kahve çekirdeklerinin olduğu yerler var. Asla böyle buradan çekip almıyorlarmış. Bunların hepsi tek tek, tek tek böyle yağından çok nazikçe koparılıyormuş. Yani şöyle ve şu şekilde kırmızı renk olması gerekiyor.
Bekle. Hop, gördüm, evet.
Bu şekilde kırmızı renk olması gerekiyormuş olması için, yani tamam toplanması için. Ve bunu tek tek bütün bir ağaçları gezerek topluyorlar. Ve şu küçük bir tane kutu var. O kutuya yani bir günde hiç mola vermeden sadece bir öğle yemeği arasında o bir kutuyu anca dolduruyorlarmış. Ve ondan sonra da bunu götürüp bir suyun içine koyuyorlarmış ki şey belli olsun diye. İçi boş mu değil mi o belli olsun diye. Bayağı meşakkatli bir iş. Saygı duymamak elde değil gerçekten.
I don't know if it was Venezuela or
Şimdi bunlara ek olarak bir de şöyle bir durum var. Şimdi burada kahve çekirdeği yapıyorlar. Orada da puro e, üretiyorlar ya. Hükümet gelip yüzde doksanına el koyuyormuş. E, ya el koymuyor derken kurallar böyle yani. Hükümet yüzde doksanını alıyormuş. yüzde onu üreticiye kalıyormuş.
Ha, parasını alıyor değil mi?
Burada da işte nasıl?
Parasını alıyor vergi.
Parasını almıyor, malı alıyor direkt.
Aa,
Malı alıyor, Havana'ya satmaya ya da işte yurt dışına export şeklinde yapıyorlarmış.
yapmaya.
Ee, onlar da geri kalan yüzde onunu hem kendilerine hem misafirlerine hem de sonra işte gelen misafirlere satmaya kullanıyorlarmış.
Peki burada kaç gün kuruyormuş?
İşte sosyalist devlet. <laughs>
Peki burada kaç gün kuruyormuş? Burada kurutuyorlar ya.
ee, sekiz ila on iki gün arası hemen şuradaki o havuza koyuyorlar. Güneşte kuruyor. Güneşte de kuruyor, yağmurda da kuruyormuş bu arada. Ee, ama dediğim gibi yüzde doksan. Ee, Rene birazdan Liberal Demokrat Parti bayrağını aç, açacak, açacak öyle, <laughs> öyle rahatsız durumda yani.
Çözdün ha.
En son kuruttuktan sonra bu havanda gelip dövüyorlar ve e, işte o dışındaki kabuğuyla içindeki çekirdeği böyle ayırıyorlar ve bu şekilde son haline geliyor.
Şimdi bu kavrulmamış hali, o dövüldükten sonraki hali. Bir de kavrulmuş hali var. O da e, elinde beyefendinin.
Hemen şurada bak, dur şurada kavuruyorlar.
Yo te pregunté una vez y creo que me dijiste que, que tú no tenías idea, pero
Ve evet, bundan sonra kahve kokusunu alıyor aslında kavrulduktan sonra.
Ve şimdi
Ve şimdi bize o kahvelerden yapmışlar.
çabuk çabuk yağmur yağıyor. İç iç. Çabuk iç, yağmur yağıyor.
Ay, kimsenin de umurunda değil. Herkes yağmurla meşgul.
Ebrar yağmur başladı. Çünkü kimsede kamera yok Ebrar.
Aa, güzel, değişik.
Sert mi?
Yol sert değil. Çok güzel bir kahve.
Kapatıyorum, yağmur yağıyor. Her tarafa yağmur geliyor.
Kapat kapat, çok güzel. Ama anlatamıyorum tadını. Neyse kapat hadi.
Evet, şimdi Vinales turuyla alakalı size birkaç tane tavsiye ve bilgi vermek istiyoruz. Biz Airbnb'den aldık çünkü sabah gidip akşam dönmemiz gerekiyordu. Buraya bir günümü, bir günümüzü, bir gecemizi ayıramayacaktık.
Havana'ya dönmemiz gerekiyordu.
Evet, Havana'ya dönmemiz gerekiyordu. Kişi başı yetmiş dolara Havana'dan buraya ulaşım, yemek, puro, işte e, kahve falan her şey dahil yetmiş dolar kişi başı ödedik.
Ama aldığınız hediyeler e, kendiniz veriyorsunuz.
Tabii tabii aldığınız o hediyeleri, proları falan filan kendiniz ödüyorsunuz. E, şimdi size tavsiyem şu olacak. Eğer zamanınız varsa Küba'da, daha fazla zamanınız varsa Viazul otobüsleri e, şeyden Havana'dan buraya kadar geliyorlar. dört saat sürüyor. Bizim gelişimiz iki saat, iki buçuk saat arası bir şey sürdü. Oradan da zaman kaybedeceğimiz için mecbur böyle yapmak zorunda kaldık. Bir gece de burada kalabilirsiniz. Çok güzel konaklama yerleri var.
Çok tatlı, keyifli olur.
Bir de turları burada yerel halktan alırsanız çok daha ucuza denk gelecektir. O yüzden dediğim gibi biz Airbnb'den geldik. Yani Airbnb'den aldığımız turla geldik ama tavsiyem eğer zamanınız varsa mutlaka kendi başınıza buraya Viazul otobüsleriyle gelip bütün şeyleri, turları buradaki yerel halktan almanız en güzeli olacaktır. Şimdi Rene ve Pepita'nın ev sahipliğinde biz Vinales'e veda ediyoruz.
Veda ediyoruz.
Muhteşem insanlarla tanıştık, muhteşem şeyler yaptık. Şu an buradan hiç gitmek istemiyoruz ama gideceğiz, yapacak bir şey yok.
Evet, çok tatlılar. Ee, bu güzel e, yerin hatırına videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bizden bu kadar.
Vinales'ten bu kadar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bye bye. <laughs> Thank you.
<laughs> Gracias.
Gracias.
Evet. <laughs> Mucho. Hey, mucho gusto.